Beri hep olduğu gibi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Abicim beni bir bırak!
Üyelik iptalleri nasıl yapılırla ilgili her zaman bir video paylaşırım ve detaylı paylaşırım. Bu videomuzda da Karaca'dan, Karaca'nın kendi sitesinden almış olduğunuz bir ürünü nasıl iade yapılır ve nasıl iade olunur bunu sizlere teker teker anlatacağım ve çok kolay şekilde ister bilgisayardan isterse telefondan halledebiliyorsunuz. Bunu hemen sizlere göstermek için telefonumu açıyorum ve hemen iadeler nasıl yapılır size onu anlatıyorum. Google'a girip Karaca yazıp en başta ne çıkıyorsa ona tıklayabilirsiniz ve ona tıkladıktan sonra profiller kısmınıza tıklıyorsunuz. Oradan siparişler kısmına geldiğinizde verdiğiniz sipariş yerine tıklayıp zaten biraz aşağı indiğinizde kargo iadeleri yazıyor zaten hangi zaten videoda gördüğünüz gibi. Ona tıklayarak kolay kargo iadesi diyor ve bir de kargoyu en yakın Karaca şubenize iade edebilirsiniz de diyor. Ya da değişim de yapabilirsiniz diyor iade kusurlarına baktığınızda. Ee, A V M'de kabul ediyorlar diye biliyorum. Hangi A V M'lerde kabul ediyor tam bilmiyorum ama tabii kargo iade kısımlarından bakabilir ve bulabilirsiniz. Orada A V M'lerde iade ve değişim yapma imkanı sağlıyor. Ama gidemem edemem diyorsanız kargo iade kısmından tıklıyorsunuz ve size otomatik olarak gönderim kodu ve iade kodu falan oluşturuyor. Sizden istedikleri şart, e, kargo gelen kargo ile ister gönderin ya da başka bir kargoya koyabilirsiniz. O size kalmış. Ben gelen kargosuyla birlikte gönderdim. E, içine faturasını istiyor ve faturası aldığınızda kutunun içinden çıkmıyordur büyük ihtimal. Çünkü ben de aldığımda bir içinden çıkmadı. E, bunu gidip bir kırtasiyeden çıktı olarak çıkarttım. Mail olarak zaten e-fatura olarak gönderiyorlar. O üzerinden çıkarttım. İçine atıp bantlayıp e, kargo iade dediğimde M N G kargo ile, yani hepsi burada Z ile geldi ama M N G kargoya götürerek iade yapın dedi. Ve onların oluşturduğu kodla birlikte alıp gittim. Ve M N G kargoya verdiğimde sadece telefonu uzatarak oradaki zaten iade kodu, alıcı kodu filan hepsi yazdığı için oradakisi bakarak girdi sisteme ve tamam dedi. Herhangi bir kargo şubesine ödeme yapmıyorsunuz. Ama sadece bu Karaca'nın kendi sitesinden aldığınız, yani gösterdiğim gibi Karaca'nın kendi sitesine girip alırsanız kabul ediyor. Ben uygulamasını indirmediğim için Google üzerinden gösterdim. Uygulama üzerinden de aynı. Böylelikle kolay iade yapabilirsiniz. Şubeye götürüp verip iade yapıyorsunuz. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz, kargo ücreti. Hep bu videoda bu kadardı. İnşallah faydalı olur. İnşallah seversiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. altı yüz sekiz abone olduk. bin abone yapalım. Görüşmek üzere. Bay bay.
I've been making raindrops, tick tock, non-stop, pulling all the strings of my heart.